Her salı ve her cuma canlı yayınlanacak olan Tercihimiz Mersin Üniversitesi programımıza hoş geldiniz. Mersin Üniversitemizin fakültelerini alfabetik olarak ele alacağımız programımızın bugünkü konuğu Mersin Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Fethi Atlı olacak. Sayın Hocam, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Estağfurullah. Asıl ben, sizler beni buraya kabul ettiniz ve fakültemi tanıtma imkanı sunduğunuz için sizlere minnettarım. Çok teşekkür ederim.
Eksik olmayın hocam. Öncelikle Diş Hekimliği Fakültemiz hakkında genel bir bilgiyle başlamak istiyorum hocam. Fakültemizin kuruluş süreci, misyonu, vizyonu, bu konuda bize neler söylemek istersiniz?
Diş Hekimliği Fakültemiz 27 Ağustos 2015 tarihinde yayınlanan resmi gazetede yayınlanan bir ilanla hayat macerasına başlamış ve 2016 Ocak ayından itibaren de ilk hastalarını kabul etmiş kendi bünyesine. Daha sonra 2017-2018 eğitim öğretim yılında ilk lisans öğrencilerimizi kabul etmişiz. Bizim misyonumuz, vizyonumuz tabii siz de takdir edersiniz ki öncelikle diş hekimleri yetiştirmek.
Evet hocam.
Ağız ve diş hastalıklarını etkin bir şekilde anlayabilecek, ayırt edebilecek, yönetebilecek ve bu hastalıklarla ilişkili ilişkisiz bütün hastalıkları, bütün patolojileri ve tedavi yöntemlerinden haberdar, bu konuyla ilgili bilimsel yenilikleri takip eden, ancak takip ederken dümdüz inanmayan, öncelikle irdeleyen ve kazandığı yetki ve yetkinliği mutlaka etik kurallar dahilinde kullanan diş hekimleri yetiştirmek gibi bir görevimiz var.
Evet. Evet hocam. Evet. Evet.
İkincisi tabii eğitim misyonumuzdan beslenen ve eğitim misyonumuzla besleyen sağlık hizmeti görevimiz.
Evet.
Biz 3. seviye bir sağlık kurumu olarak çoğu anlamda Dış merkezlerde çözüm bulunamayacak sorunların nihayetinde geldiği bir merkez olarak görev yapıyoruz.
Evet.
Yani dışarıda başka yerlerde derdine deva bulamayan hastalarımız bize geliyorlar.
Bulamayan. Evet.
Biz kendi bilgimiz ve görgümüz dahilinde bunlarla ilgili gerekli tedavi planlamalarını, gerekli idareleri yaparken bazen biz de bulamadığımızda bunlarla ilgili araştırmalara başlayarak bu cevapsız sorulara cevaplar arıyoruz.
Evet. Evet.
Bilimsel, tabii her zaman etik sınırlar dahilinde bilimsel çerçevede.
Evet. Bunu öncelikle belirtiyorsunuz hocam. Etik çok önemli gerçekten.
Hekimin ilk kuralı, hekimliğin ilk kuralı, mezuniyet törenlerinde arkadaşlarıma söylediğim, birinci sınıflara ilk defa bünyemize kabul ettiğimizde derslerine girerek onlara bir hoş geldiniz dersi yapmaktan çok hoşlanıyorum.
Evet. Evet.
Onlar da bana sağ olsunlar anlayış gösteriyorlar, dinliyorlar.
Evet. Ne kadar şanslı öğrencileriniz hocam.
Fakat <laughs> sağ olun, estağfurullah. Fakat evrensel bir gerçeğimiz var.
Evet.
Primum non nocere, önce zarar verme. Bizim ilk kuralımız etik çerçevede davranmak, hiçbir zaman zarar vermemek.
Evet. Harika. Evet.
Bunun yanında Diş Hekimliği Fakültesi'nin çok önemli bir görevi de lisans sonrası, mezuniyet sonrası eğitimlere devam etmek.
Evet.
Gerekli sempozyumlar, gerek toplantılar, gerek yapılabilirse bu konuyla ilgili çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Rektörlüğümüz kılavuzluğunda ve desteğiyle kongreler sayesinde diş hekiminin mezuniyetinden sonra da bilimsel araştırma ve bilimsel yeniliklerden kopmamasını sağlamak.
Yani olası bir öğrencimiz mezun oldu, ben diş hekimi oldum diye bir şey yok hocam.
Hayır.
Devam ediyor.
Genellikle dekanlıkta benim odama gelirler.
Evet.
İmzalatmaları gereken bazı evraklar vardır. Onlara her zaman şunu söylerim. Hangi yola girecek olursanız olun okumayı bırakmayacaksınız.
Evet hocam.
Aramayı, araştırmayı bırakmayacaksınız.
Evet.
Çünkü bu öncelikle sizi vergileriyle burada okutan ülkemize ve daha sonra da sizi annesini, babasını, evladını emanet edecek olan bizlere borcunuzdur.
Evet. Emanet eden. Evet. Kesinlikle hocam.
Bu anlamda da çalışmalarımıza devam ediyoruz ve hem bizim mezunumuz olmayan hem de bizden mezun olan diş hekimlerinin mezuniyet sonrası eğitimlerini, mezuniyet sonrası İngilizce'de bir terim vardır ama onu biz söylemeyelim, Türkçe konuşalım lütfen.
Evet.
Tazelenmek, yani bilgilerimizi tazelemek amacıyla bazı organizasyonlar oluşturuyoruz.
Tazelenmek. Evet.
Diş hekimliği teknolojik gelişmelerden çok yararlanan, çok yarar sağlayan bir sanat ama aynı şekilde teknolojik gelişmeleri de çok besleyen bir meslek grubudur.
Evet. Evet.
Buna istinaden eğitimde ve verdiğimiz sağlık hizmetinde de teknolojik gelişmeleri takip etmek ve yapabildiğimiz oranda bu teknolojilere katkıda bulunarak ülke ekonomimize de bir katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Bulunmak. Kesinlikle. Kesinlikle hocam.
Ve En nihayetinde tabii ki belki de gizli kapaklı olsa da en önemli görevlerimizden bir tanesi, hepimiz bilim insanıyız.
Evet hocam.
Aradığımız soruların cevaplarını veya bulamadığımız cevapları yurt içi ve yurt dışı hakemli dergilerde yayınlayarak Türkiye'nin literatür anlamında dünyadaki yerine de katkıda bulunmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle hocam. Evet, kesinlikle. Çok teşekkür ederim hocam. Çok kıymetli bilgiler verdiniz.
Sağ olun, sağ olun.
Diş Hekimliği Fakültemizin aktif olan ve öğrenci alan bölümleri ve alanları hakkında bize neler söylemek istersiniz hocam?
Tabii ki. Diş hekimliği eğitimi dahilinde biz 8 ana bilim dalı çerçevesinde veriyoruz eğitimlerimizi.
Evet.
Aslına bakarsanız diş hekimliği öğrencisi 1. sınıftan 3. sınıfa kadar bu 8 ana bilim dalının bazılarının dahil olduğu preklinik ve laboratuvar eğitimlerini alırken temel bilimler, temel tıp bilimleri ve seçmeli derslerle desteklenirler.
Evet.
Daha sonra 4. ve 5. sınıftan itibaren de klinik binada hasta başında uygulamalı derslerini görürken tekrar tıp fakültesinden aldığımız destekle tıbbi ve mesleki derslerine teorik olarak devam ederler.
Evet.
Bu anlamda bizim bölümlerimizden kısaca bahsetmemi isterseniz, öncelikle ben ağız diş çene cerrahisi anabilim dalı öğretim üyesi olarak
Lütfen hocam. Lütfen. Evet.
kimsenin başına vermesin, Allah kimsenin başına vermesin ama en temel olarak diş çekimlerinden başlayarak trafik kazalarında veya farklı travmalar sonucu çene bölgelerinde oluşan kırıklıklar, çene yüz bölgesi deformasyonları, sendromik vakalar, eklem bölgesi cerrahisi, damak yarıkları gibi çok geniş bir spektrumda hastalarımıza sağlık hizmeti sağlıyoruz.
Evet. Amin hocam. Evet. Evet.
Aynı şekilde ağız, diş ve çene radyolojisi bölümümüz. Öncelikle hastamızın ilk geldiği yer zaten.
Evet.
Burada hastamız kendi dile getirdiği rahatsızlığın ötesinde tam bir muayeneden ve tam bir kontrolden geçiriliyor.
Kontrolden geçiyor. Evet.
Üçüncü basamak bir sağlık kurumu olduğumuz için ileri görüntüleme, ileri laboratuvar tetkikleriyle tıp fakültesinde büyük bir desteğiyle hastalarımızı değerlendirip bir ön planlama yapıyoruz.
Evet. Evet.
Ardından çocuk diş hekimliği anabilim dalımız, pedodonti anabilim dalımız çok önemli. Çünkü çocuklarımızın ağız sağlığına ne kadar önem verirsek ülkemize o kadar yararlı oluruz, çocuklarımıza o kadar yararlı oluruz.
Evet. Kesinlikle.
Karışık dişlenme döneminde daha 6 ayda bir fizyolojik ve biyolojik olarak çok hızlı gelişen bir yaratığı idare ediyor pedodonti. Çok kutsal bir bölümdür.
Kesinlikle hocam.
Ve bir kuralları, bir misyonları da çocuğun hem ağız hijyenini düzeltmek, hem ağız sağlığını sağlamak, hem de insanların ileride kazanabilecekleri veya o yaşta kazanılır daha çok diş hekimliği fobisini engellemektir. Bu anlamda çok şanslı bir fakültede çalışma şansına eriştim ben.
Evet. Evet.
Cerrahi dedik hocam. Radyoloji, pedodonti, restoratif.
Restoratif diş,
Evet.
dişin sert dokusundaki kaybı, kozmetik eksiklikleri, dolgu, beyaz dolgu veya gibi yöntemlerle biyo uyumluluğu olan materyallerin araştırılması aşamasında kanal tedavisi, endodonti bölümümüz dişin artık çekilmesi gerektiğini düşündüğümüz yerde hayır biz bu dişi kurtarırız diyecek şekilde gerektiğinde rejeneratif kök hücre uygulamaları yaparak dişin içindeki patolojilere müdahale eden bir bölüm.
Evet. Evet. Evet.
Periodontoloji bölümümüz hem dişin hem biliyorsunuz birçok dental uygulaması var.
Evet.
Çene cerrahi olarak biz de bu dental uygulamalarını yapıyoruz.
Evet.
Periodontoloji de bu işi çok başarılı bir şekilde gerçekleştiren bir bölümdür. Ama özellikle dişi ve dental implantları destekleyen çevre dokuların sağlığı, eğer bunlarda bir kayıp varsa bunların rekonstrüksiyonu, yeniden yapılandırılmasıyla ilgili hatta hücresel seviyede çalışmalar yapan bir bölümümüzdür.
Yapılan. Evet. Evet hocam.
Ortodonti bölümümüz diş çapraşıklıkları veya çene yüz uyumsuzluklarında özellikle küçük yaşta veya daha ileri yaşlarda, buyurun.
Evet. Evet, onu soracaktım. Özellikle küçük yaşlarda oluyor değil mi hocam?
Özellikle küçük yaşlarda ortodonti ellerine alır fakat bazı durumlarda büyüme gelişme devam ederken müdahale etmek istemezler.
Evet hocam.
Onlar daha çok biyolojiyi yönlendirirler.
Evet.
Fakat eğer düzeltilmesi gereken bir çapraşıklık, bir bozukluk görürlerse bu durumda diş telleri takarak bu çapraşıklıkları, bu düzensizlikleri giderme yollarına giderler.
Evet.
Daha ileri seviyelerde eğer büyüme gelişme bittikten sonra da onları bizim cerrahi müdahalelerimiz için hazırlayan bir birim olarak görev alırlar.
Evet. Evet hocam.
Çok zorlu, çok kutsal bir görevleri vardır onların da.
Evet. Kesinlikle hocam.
Unutmayın, protez bölümümüz çok klasik, en eski diş hekimliğinin temeli, eğitimimizin de manipülasyonumuzun da temelinde olan bölümümüz.
Evet. Temeli.
Kaybedilen ağız içi dişler değil sadece, ağız içi dokuların ve hatta ağız dışı dokuların giderilmesi, tabii çene yüz protezleri uygulamaları protez bölümümüz dahilinde yapılan işlemlerdir.
Evet. Oo. Evet. Evet.
Kanser hastaları gibi hastaların kaybettiği dokuların yerine konulabilmesi için bu bölgelere o tasarlanacak, üretilecek protezleri tasarlarlar ve keza protez bölümümüzde insan biyolojisine uygun, biyo uyumlu materyal geliştirme yönünde çok ciddi bir destek verirler bize.
Evet. Evet hocam. Harika. Çok teşekkür ederim hocam. Diş Hekimliği Fakültemiz yeni binasında öğrenim görmekte ve biz de gurur duyuyoruz gerçekten. Fakültemizin fiziki imkanları hakkında neler söylemek istersiniz hocam? Derslikler, konferans salonları gibi.
Her macera gibi bizimki de zorlu bir şekilde başlamış.
Evet, kesinlikle.
Biz 2016 yılında çok küçük, çok kompakt, yaklaşık 16-20 ünitlik küçük bir klinikte başladık bu maceraya.
Evet.
Fakat Daha sonra 2020 yılında 100-150 metrekarelik 5 dersliğiyle kendi dahilinde laboratuvarları ve idari birimleri destekleyecek çok güzel bir eğitim öğretim binası tahsis edildi bize.
Evet.
3000 metrekarelik bir alanda. Hemen bir yıl kadar önce de gururla söylüyorum bunu.
Evet.
Herhangi bir pandemi Allah göstermesin ama yeniden çıkacak olursa pandemiye hazırlıklı, depreme dayanıklı, 180'e yakın
Evet. Evet. Evet.
ünit kapasiteli, 12.500 metrekareye yayılan, her ana bilim dalımın birbirinden özerk bir şekilde çalışabileceği, kendi özellikli kliniklerini içlerinde barındırabilecekleri gibi entegre kliniğe de sahip olan muhteşem bir bina tahsisi sağlandı rektörlüğümüz tarafından.
Evet. Gerçekten öyle. Evet.
Buradan tekrar teşekkür ediyorum kendilerine.
Evet. Rektör hocamız.
Çok büyük bir çaba, çok büyük bir eserdi bu.
Kesinlikle.
Biz de buna layık olmaya çalışıyoruz.
Oradan her geçtiğimde hocam böyle kafam oraya mutlaka dönüyor.
Ne kadar güzel bir bina değil mi?
Evet. Çok güzel bir bina ve çok güzel işler yapılıyor.
Ne kadar. İnşallah layık oluruz.
Emeğinize yüreğinize sağlık hocam.
Size layık olmaya çalışıyoruz.
Sağ olun hocam. Diş Hekimliği Fakültemizin akademik kadrosu hakkında neler söylemek istersiniz hocam?
Ah, ne kadar güzel. Biz şu anda 24 öğretim üyesi ve 30'dan fazla araştırma görevlisiyle akademik kadromuzu zenginleştirme yoluna gittik. Hala hazırda bu dinamik bir süreç.
Harika hocam. Evet.
Hala bünyemize katılmak için düşündüğümüz planlamalarını, çalışmalarını yaptığımız hocalarımız var. Bununla birlikte diş hekimliğinde uzmanlık sınavıyla her yıl bölümlerimiz tercih eden arkadaşlarımızı kendi bünyelerine araştırma görevlisi olarak kabul ederek araştırma görevlisi sayımızı ve zenginliğimizi de arttırıyorlar.
Harika. Evet. Çok teşekkür ederim hocam. Fakültemiz öğrencilerine sunulan staj, burs, Farabi, Erasmus gibi imkanlar hakkında neler söylemek istersiniz?
Diş hekimliği öğrencileri çok büyük bir şanstır. Stajları zaten kendi fakülteleri dahilinde gerçekleştirebiliyorlar.
Evet.
Bu yüzden de zaten yüksek lisansla mezun oluyorlar.
Evet.
Yüksek lisans seviyesinde mezun oluyorlar. Biz bu stajların daha zenginleşmesi için sizlerin de sayesinde görünürlüğümüzü de arttırarak ve yaptığımız işin kalitesini arttırarak öğrencilerimizi desteklemeye çalışıyoruz.
Evet hocam.
Özellikle Bologna sürecinden sonra tanıştığımız, çok da takdir ettiğim yurt içi Farabi, yurt dışı Erasmus öğrenci alışverişi mekanizmaları ile ilgili de üniversitemiz koordinatörlüğü çok ciddi bir destek veriyor zaten.
Erasmus. Evet.
Bu konuyla ilgili niyeti olan, bu konuyla ilgili düşüncesi olan öğrencilerimiz bu kurumdan rahatlıkla bilgi ve gerçekten ciddi destekler alabiliyor.
Alabilirler. Çok teşekkürler hocam. Adı üstünde Diş Hekimliği Fakültesi ama mezunlarımız neler yapıyor? Hangi alanlarda istihdam ediliyor?
Adı üzerinde diş hekimliği yapıyorlar.
Adı üzerinde. Evet. <laughs>
Diş hekimliği sağlık alanında mezun olunur olmaz gerçekten üst seviyede işler yapabilecek şekilde mezun olunabilen bir bilim dalı, bir bilim, bir meslek grubu.
Evet. Evet. Evet.
Mezunlarımız kamuda da, özel sektörde de rahatlıkla istihdam edilebiliyorlar.
Evet.
Ancak devam eden süreçte diş hekimliğinde uzmanlık sınavını eğer düşünürler ve bu konuda başarı gösterirlerse birçok fakültede olduğu gibi bizim bünyemizde de araştırma görevlisi olarak görev yapıp daha sonra uzman diş hekimi olarak mezun oluyorlar ve eğer kendilerini ispat edebilirlerse bunun devam eden sürecinde akademisyenliğe devam edebiliyorlar.
Evet. Evet. Hakikaten. Evet.
Bunun yanında birçok eski, köklü, çok gurur duyduğumuz diş hekimliği fakültesinde olduğu gibi biz de kendi bünyemizde temel bilimler oluşturma yoluna gittik. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor.
Harika.
En büyük amacımız diş hekimliği eğitimi sırasında tıp fakültesinden veya diğer fakültelerden aldığımız temel bilimler derslerini artık diş hekimliği mezunu hocalarımız tarafından verilmesini uzun vadede tabii sağlayabilecek bir mekanizma oluşturabilmek.
Evet. Evet.
Bunun için de kendi bünyemizde gerekli doktora programlarını açma yolunda gerekli çalışmaları sürdürüyoruz.
Tebrik ediyorum hocam. Diş Hekimliği Fakültesindeki lisansüstü imkanlar hakkında neler söylemek istersin?
Söylediğim gibi biz diş hekimleri zaten lisans üstü olarak mezun oluyoruz.
Evet.
Biz direkt olarak eğer temel bilimlerse veya bazı ana bilim dalları bu imkanları sunabiliyor, doktora programlarına başlanılabiliyor veya aynı tıptaki tıp uzmanlık sınavı gibi diş hekimliğindeki uzmanlık sınavına senede 2 kere girerek diş hekimliğinde uzmanlık yolunda yürüyebiliyorlar.
Diş hekimliği uzman. Uzman. Evet. Evet hocam. Hocam son olarak programımızın sonuna doğru gelmekteyiz. Son bir mesajınız var biliyorum. Bir sürprizimiz de var. Aday öğrenciler bu sene sınava girip yerleşecek aday öğrenciler Mersin Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesini ne için tercih etmeliler? Onlara bir mesajınız var mı?
Ben öğrencilerime ve arkadaşlarıma hep şunu söylerim. Ben dünyanın en şanslı insanlarından biriyim çünkü mesleğimi çok seviyorum.
Evet.
Çok sevdiğim bir işi yaparken bana bir de maaş veriyorlar.
Bunu da hissettiriyorsunuz hocam.
İşe bakar mısınız?
Evet.
Ama o kadar mutluyum ki ben her sabah kalktığımda gittiğim yer çok sevdiğim bir merkez ve çok şanslı bir insanım.
Evet. Evet.
Çalışma arkadaşlarım mükemmel.
Evet.
Buna istinaden ben öncelikle aday öğrencilerimize kendilerine şu soruyu sormalarını tavsiye ediyorum. Diş hekimliği gibi gerçekten çok talepkar ve bazı anlamlarda zorlu bir hayatı, hekimlik hayatını gerçekten istiyorlar mı?
Evet. Evet.
İstiyorlarsa Mersin Üniversitesi'ni kesinlikle tavsiye ederim.
Evet.
Biz dinamik, genç, hala kendini geliştirme konusunda enerjisini yitirmemiş ve bu anlamda sizin sayenizde de tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Getirmiyor.
Hem üniversitemiz seviyesinde hem rektörlüğümüz seviyesinde çok el üstünde tutulan bir fakülteyiz.
Evet. Kesinlikle hocam.
Mersin Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesini Yeni doğan bir fakülteyiz biz.
Evet.
Aynı bir annenin evladını sevdiği gibi seviyor.
Evet.
Aynı bir annenin evladının göz bebeğini korur gibi koruyor.
Evet.
Rektörlüğümüz bize ihtiyaç duyduğumuz, hastamız için, öğrencimiz için ihtiyaç duyduğumuz bütün imkanları sağlamak için seferber oluyor ve bize her türlü desteği veriyor.
Evet.
Burayı tercih edecek öğrencilerimizin bunu bilmesinde de yarar var.
Evet.
Akademik kadrom çok dinamik, çok genç, yeni gelişmelere, yeni araştırma yöntemlerine çok alışık, bunu çok iyi kullanabilen bir akademik kadro.
Evet.
Bu anlamda elimiz çok güçlü, sırtımız çok güçlü.
Evet.
Fizik şartlardan zaten bahsettik.
Evet.
Yeni klinik binamız bu anlamda değil Türkiye, dünya standartlarında.
100, 180'e yakın ünit dediniz hocam yani.
180 ünitin ötesinde isterseniz 250 ünitte koyarsınız.
Evet. Evet. Evet.
İsterseniz 50 ünitte koyarsınız.
Evet.
Dizayn tamamıyla hastaya ve öğrenci dostu bir şekilde oluşturuldu.
Harika. Evet.
Bu bina yapılırken, bu bina tasarlanırken yapan insanlar, rektörlüğümüz, yapı işlerimiz bize sordular.
Evet.
Neye ihtiyacınız var dediler.
Evet.
Biz anlamayız bu işlerden ama bizim ihtiyaçlarımızı o kadar iyi dinlediler ki biz mühendis, mimar değiliz.
Evet.
Buna istinaden tartışarak, buna istinaden üzerinde kafa yorarak tasarlanmış bir bina olduğu için de çok efektif, çok ergonomik bir bina olduğu için de gurur duyuyorum.
Harika. Evet.
Gerçekten dünya standartlarında çok önemli.
Aynı şekilde. Evet.
Araştırma açısından Mersin Üniversitesi, Araştırma Üniversitesi yolunda devam eden çok değerli bir kurum.
Evet.
Bizim çok ciddi kök hücre olsun, biyoteknoloji enstitülerimiz olsun çok ciddi imkanlarımız var. Hocalarım ve ben bunlardan yararlanma şansına sahibiz. Aynı şekilde araştırma görevlilerimiz ve öğrencilerimiz de kendi eğitimlerinde bunların sonuçlarını yaşıyorlar. Bu anlamda da çok şanslılar.
Evet.
Ama gençlik başa bela. Tabii ki genç insanların bazı ihtiyaçları olacak.
Kesinlikle hocam.
İşte burada da ben floresan ışıkta büyüdüm derim arkadaşlarıma.
Evet.
Bütün üniversite hayatım, daha sonra uzmanlık hayatım kampüs görmeden geçti.
Evet.
Biz gerçekten muhteşem bir kampüse sahibiz ve diş hekimliği fakültesi ve tıp fakültesi öğrencilerimiz bu kampüsün bütün avantajlarından yararlanabilecek kilit bir noktadalar.
Bir binaya sahibiz. Bilimsel Evet. Gerçekten öyle. Evet. Yararlanıyor. Evet.
Öğrenciliğini unutmamış idarecilerimiz var.
Evet, kesinlikle.
Öğrenciyken neyi hayal ettiklerini hiç unutmamış idarecilerimiz var.
Çok önemli bir şeye değindiniz hocam. Kesinlikle katılıyorum hocam.
Diyorum ya, Mersin Üniversitesi öğrenci dostu bir üniversite.
Evet.
Öğrenci için olan bir üniversite.
Evet.
Öğrenci için çabalayan bir üniversite. Bu anlamda da mutlaka bizi değerlendirmelerini tavsiye ederim.
Bir de deniz kenarındayız.
Evet. <laughs> Kesinlikle.
Bundan daha güzel bir şey olamaz.
Evet. Başta rektör hocamız olmak üzere siz kıymetli dekan hocalarımız bunu çok hissettiriyorsunuz zaten hocam. Kesinlikle aday öğrencilerimiz.
Sizlerin güvenine, sizlere layık olmaya çalışıyoruz. İnşallah hata yapmadan devam edebiliriz ve sizlere layık olacak güzel işler ortaya koyabiliriz.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok kıymetli bir söyleşiydi. Diş Hekimliği Fakültemizi konuştuk bugün. Kıymetli tercihimiz Mersin Üniversitesi konukları. Bugün Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Fethi Atlı konuğumuzdu. Kendisine teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık hocam. Şeref verdiniz.
Çok çok teşekkür ederim. Eğer bana bir dakika daha verirseniz ben küçük bir mesaj verebilir miyim?
Tabii ki hocam. Tabii ki hocam. Buyurun lütfen.
Sağlam kafa sağlam vücutta, ancak sağlam vücut sağlıklı bir ağız olmadan olmuyor.
Kesinlikle.
Bu yüzden ben özellikle bütün ebeveynlerimize özellikle rica ediyorum. Kendi uyguladığım da bir disiplindir bu.
Evet.
Çocuklarımızın dişi çıkar çıkmaz 7-8 yaşına kadar o dişlerin fırçalanma görevi ebeveynindir.
Evet.
Ama bunu mutlaka çocuklarımızın karşısında kendi dişlerimizle fırçalayarak. Yani aynen öyle.
Aynı kitap okuyor gibi değil mi hocam? Kitap okumasından okumuyor diyoruz ama biz okursak onlar okuyor kitap.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
Ancak her ne kadar kendisi yapmak istese de ben şu anda 6,5 yaşındaki kızımla bazen küçük kavgalar yaşıyorum.
Evet. Allah bağışlasın hocam. <laughs>
Ama diyorum ki bunu yapacağım, ben yapacağım.
Evet.
Tamam sen de yapabilirsin ama mutlaka ben de üzerinden geçeceğim diyerek. Çünkü ona bırakabileceğim en güzel şeylerden bir tanesi para kazanılır.
Evet. Evet hocam.
Coğrafyalara gidilir, gezilir, eğlenilir, her şey yaşanır.
Evet. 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 Evet.
Ama sağlıklı bir ağız kadar önemli bir şey yoktur.
Sağlık. Evet. Kesinlikle hocam.
Bunu söylemek istedim. Bu imkanı verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Eksik olmayın hocam. Çok çok kıymetliydi hocam. Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.